Yumurta. Cicik cik cik. Telefonu aç.
Süpersin.
Cik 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 cik. Çiğ. Telefonu çıkaracak mı?
Hı?
Bunu koyayım.
Evet. Bardağı o tarafa. Şimdi yoğurdu döker misin?
Ay. Teyze hoş. Bunu nereye koyayım, buraya mı?
Efendim. Tamam, yanına koy.
Teyze hoş, önce un mu var?
Çak.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Özge Yağız'ın birbirinden güzel yeni fotoğrafını sizlerle paylaşım ediyorum arkadaşlar. Ee, Özge Yağız yepyeni projelerde yer alıyor ve Özge Yağız sevenler e, ekran başında ve Özge Yağız'ın yeni projesini bekliyor ve sizler için Özge Yağız'ın özel hayatından da ve kendi iş hayatından da oldukça güzel yeni fotoğrafları ve fanlarıyla olan fotoğrafları sizlerle paylaşım edeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın ve Özge Yağız kendi özel Instagram hesabında da aktif ve kendi ailesiyle, kendi sevgilisiyle özel fotoğraflarını ve işinde de çok başarılı ve Özge Yağız genç yaşta bu güzel başarını elde ede, edebilmiş de çok.